Hayatım, Anadolu Hayat Emekliliğin sunduğu Sunay AKIN'la Hayat Deyince başlıyor. Hadi gel hayatım.
Çok teşekkür ederim. Anadolu Hayat Emekliliğin katkılarıyla hazırlanan Sunay Akın'la Hayat Deyince başlamış bulunuyor. Hoş geldiniz. Aramızda çok güzel insanlar var. Ne yazık ki siz ekran başında olanlarla konuşamayacağım ama sizlerle konuşmak ihtiyacı duyuyorum. Nedense bu programda. Hemen mikrofonu vereyim ya. Örneğin şu masada bir hanımefendi ve beyefendi oturuyorlar. Merak ettim, acaba nereden aklınıza geldi, nereden esti? Yok önce siz, önce efendim bu programda önce bayanlar konuşuyor.
Teşekkür ederim.
Sizi tanıyalım.
Ben Ayşegül Asatekin, sizin hayranlarınızdanım. Kızım da aynı zamanda.
Teşekkür ederim.
Sizin kitaplarınızın kızım çalışıyor.
Kızınız nerede, burada mı? O o kadar hayran değilmiş.
<laughs> Onun yerine biz geldik.
Hoş geldiniz. Siz beyefendi?
Benim ismim Selçuk Asatekin. Ben de sizi devamlı takip eden hayranlarınızdan birisi, eşiyim.
Eş durumundan programa katılıyorsunuz.
Evet ama yok, hayır, eş olmasa da ben geliyorum yani.
Güzel, sağ olun.
<laughs> Siz bize geldiniz ziyarete Levazım sitesine, biz size geldik defalı.
Dur, nereye geldim ben?
Levazım sitesine geldiniz, bir kere bir gösteri yaptınız orada.
Bak nerelere gitmişim. Ha tamam, Beşiktaş Belediyesi'nin yaz etkinlikleri çerçevesinde ya çok güzel bir etkinlik yapmıştı bundan 2 yıl önce Beşiktaş Belediyesi.
Yaz yaz. Evet. Evet.
Yazın pek çok insan tatile gidiyor İstanbul'da ama tatile gidemeyenler var. Onlar ne yapıyor? Onlar evinde. İsmail Ünal, Beşiktaş Belediye Başkanı demişti ki ya okulların bahçeleri var, boş alanlar var. Buralara sahne kursak gelip orada gösteri yapar mısın? Tabii yaparım. Mahalle gösterileri.
Evet.
Mahallenize konuk oldum değil mi?
Evet.
Levazım sitesi onlardan biriydi.
Evet. Biz de ondan sonra size hep konuk oluyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Gelip sizi izliyoruz devamlı.
Sağ olun. Çok teşekkür ederim beyefendi.
Biz teşekkür ederiz.
Arkada bakıyorum güzel güzel gençler var. Hangi okul? Bir okul olarak düşünüyorum sizi, doğru mu? Hepsi aynı okul. Kim konuşacak? Koro halinde değil. Cesur bir genç kızımız. Hangi okul bu okul?
Bayrampaşa'dan geliyoruz.
Güzel.
İstanbul Ticaret Odası Anadolu Teknik Lisesi.
Anadolu Teknik Lisesi bölüm.
Evet. Bilişim.
Bilişim bölümünde okuyorsunuz.
Evet.
Harika. Herkes bilişim mi?
Hayır.
İtirazlar yükseldi arkadan. Evet. Radyo ve televizyon. Radyo ve televizyon.
Elektrik, elektronik. Başka var mı bölüm?
Yok.
Hoş geldiniz arkadaşlar. Peki televizyoncu, radyo ve televizyon. Sinema yok mu ya? Ha? Aa, onun içinde görüyorsunuz sinemayı. Yani sinema, radyo ve televizyon içine girdi. Zavallı sinema. Koskoca 7. sanat. Ne olacak bu 7. sanatın hali? Aramızda var mı ben ileride sinemacı olmak istiyorum, film yapmak istiyorum diyen gençler? Öyle bir hayali olan, ha? Yok mu? Ha? Peki ben bir dizi çekmek istiyorum. İyi bir dizi reyting, ha? Diyen var mı? Hemen mikrofon alın.
Adım Yılmaz Sünger. Böyle bir proje olursa oynarım.
Ha, siz oyuncu olarak varsınız.
Oynarım, niye oynamayayım?
Çok güzel, çok güzel. Ben yine mikrofonu, aramızda çok güzel konuklar var. Onlara da vermek istiyorum ama bir öykü anlatarak onlara mikrofonu vereceğim. Çünkü arkadaşlar hani derste hep öyledir ya, didaktik bir anlatım vardır bizim eğitim anlayışımızda. Şöyle, insan tekerleği buldu, icat etti. Böyledir değil mi? Birdenbire bilgi önünüze konur. İnsan tekerleği buldu. Yani insan önce arabayı yaptı. Arabaya şöyle bir baktı. Ya bunun önüne arkasına bir şey lazım ama ne? Değil mi? Gitmiyor. Sonra tekerleği buldu. Ya insan tekerleği bulabilir mi? Gençler hep böyle denir. İnsan tekerleği buldu. Ya insan tekerleği bulabilir mi? Ya bulduğunun tekerlek olduğunu nereden anladı? Ya önce arabayı mı yaptı? Tekerleğe takacağı arabası mı vardı? Hayır. Ama buldu. Onu gördü önce. Gökyüzünde. Gece siyah pelerinini omuzlarına aldığında ortaya o çıktı. Hayran hayran baktı ona. Ne kadar güzel. Buna tabii daire, çember diyemiyor. Ne bilsin, böyle bir şey işte. Ona ulaşmak istedi ilk insan. Ağaçların tepelerine bu yüzden çıktı. Ulaşamadı ağaçların tepesinden en üst dalından dolunaya. Dağlara çıktı. Oradan da ulaşamadı. Oysa buna sahip olmayı çok istiyordu. Ben onu dünyaya tutup getiremiyorum. Bari dünyada yapayım bunu diyor. Bunu, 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 buna hakim olmak istiyor. Ve yumuşak bir taşı yontmaya başladı. Tabii aradan milyonlarca yıl geçti. Önce o kadar kolay düşünemiyorduk. Yontmaya başladı bir taşı. Bakarak dolunaya her gece. Yontuyor, yontuyor, yontuyor. Taş dolunaya benzemeye başladıkça hareket ediyor. Eğimli bir yerde, meyilli bir yerde yontuyordu taşı. Birdenbire aşağı doğru yuvarlanmaya başladı. Ha, dedi ilk insan, anladım. Bu hep aynı yerde durmuyor ya, hareket ediyor ya. Baksana burada da gidiyor.
Ama kendinden uzaklaşıyordu. Arkasından koşmaya başladı. Koştu. Bu. Tekerlek diyemez ki ona. Ne bilsin, arabası mı var ki tekerlek diyecek ona? İnsan tekerleği buldu. Bu eğitim mi ya? Kusura bakmayın ama. Arkasından koşmaya başladı. Koşuyor. Yakalamak istiyor onu. Giderek uzaklaşıyor. Ve orada bir göl, dere, suya düşüyor, kayboluyor. Ha diyor ilk insan. Bazı geceler görülmez oluyor ya. Demek ki gökyüzünde de bir göl var. <laughs> Oraya düşüyor. O bunları düşünürken vahşi bir hayvan su içmek için göl ya da dere kenarına gelmiş. Farkına varmadan tekerleği bulan ilk insanı parçalıyor, yiyor, ölüyor. Yani ilk insan tekerleği bulduğundan habersiz ölüyor. Fakat bütün bunu gören bir arkadaşı var. O arkadaşı da tutuyor, yeniden yontuyor. Bunu. Hareket ettiğini gördü ya. Hareket edemeyen, kendisi gibi doğada hareket edemeyen bir arkadaşı var. O hep mağarada oturuyor. Yürüyemiyor. Tutuyor, onun oturduğu koltuğa takıyor. İşte o zaman tekerlek tekerlek oluyor. Ve tekerlekli sandalyesinde çok güzel konuklarımız var. Tekerlek aslında sizler için bulunmuştur. Sizi tanıyalım beyefendi.
Merhabalar, ben Yakup Sayın, Türkiye Kas Hastalıkları Derneği Genel Koordinatörüyüm.
Hoş geldin sevgili Yakup Hocam.
Hoş bulduk.
Ne dersin tekerleğin bulunuşuyla ilgili öyküme?
Albenisi var, ilginç oldu tabii ki. Bir başka bakış açısından baktınız.
Öyle değil mi? Yani hep böyledir ya. Yani tekerlek niye bulundu efendim, hareket, göç falan. Hayır ya. Bu düşüncede bile bir defa bulunanın tekerlek olduğunu bilmiyorduk. Değil mi? Biz ilk insanlar bunu yaparken. Üstelik neden bir arabaya takmak yerine onu yürüyemeyen bir arkadaşımızın oturduğu koltuğa takmayı düşünmemiş olalım?
Evet, güzel bir buluştu bu da.
Teşekkür ederim. Ben buldum, ben buldum.
Tekerleğin buluşu kadar. Evet.
Ya size, ya bilgi dediğiniz nedir ki? Üretilen bir şeydir arkadaşlar. Bilgi üretilir. İşte az önce bunu yaptık burada. Hiç böyle düşünmüş müydünüz? Hayır. Ama bakın bir duvarı yıktık hep beraber. Evet sevgili Yakup Bey, sizi dinleyelim. Kas Hastalıkları Derneği hangi yılda kuruldu dernek?
Evet. 1978 yılında kuruldu.
78, çok yeni.
Evet, Profesör Doktor Coşkun Özdemir'in öncülüğünde kurulan bir hasta derneğidir.
Saygıyla hocamızı burada anıyoruz, evet.
Anıyoruz. Kendisi yoğunluğundan dolayı katılamadı.
Evet.
32 yıllık bir dernek. Hemen
Ne yapıyor bu dernek, Kas Hastalıkları Derneği?
Neler üretiyor?
Dernek öncelikle henüz bugün için tedavisi mümkün olmayan ve genetik geçişli olan kas hastalıklarıyla ilgili olarak faaliyet gösteriyor. Kas hastalıkları bugünden tedavisi mümkün olmadığı için teşhis konulduktan sonra hastaların toplumla olan entegrasyon süreçlerini iyileştirmek, onların eğitim, istihdam, sosyal bütünleşmesini sağlamaya yönelik faaliyetler içerisinde. Tabii bir kırılma noktası oluyor bizim hastalarımız açısından. Doktor teşhisini koyuyor. Teşhisten sonra tedavi yok diyor. Ama çocuk bu. O yani büyüyecek, sokağa çıkacak, yürüyecek, okuluna gidecek, okulun merdivenlerini tırmanacak.
Mikrofonu biraz yakın tutalım. Anne, sizden rica etsem.
Evet. Evet,
Burada bir virgül koyalım mı Yakup Hoca? Ya sizi tanıyayım. Güzel hanımefendi.
Annesiyim.
Anne, hoş geldin anne.
Yakup'un annesi, hoş bulduk.
Hoş geldiniz. Kaç çocuk?
Üçüncü.
Ya çok gençsiniz siz ya. Ne güzel. Bak güzelliğin kaynağı burada Yakup Bey. Çok çok ederim. Siz hep yardımcı... Dur anne tutsun ya. Ha?
ben alayım.
Daha yakın tutsun ki.
Ben alayım.
Evet. Peki sen, peki hocam. Buyurun.
Evet, dolayısıyla tanı konulduktan sonraki hastaların sonraki yaşam süreçlerinin iyileştirilmesi ve geliştirilmesine yönelik.
Ya Yakup hocam sizi dinlerken aklıma bak ne geldi. Bak dur. Şimdi Viyana'ya gittiğimde bir kültür etkinliği için Viyana'dayım arkadaşlar.